Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir video, yepyeni bir heyecanla karşınızdayım. Bugün Brawl pas'teki görevlerin sekizinci bölümündeyiz. Bu defa çok yeni görevler geldi, yani bayağı fazla görev oldu. Onları yapmalıyız artık. Tek de çekebilirim. Benim vallahi Poco ile görevim var. otuz bin can. Size bağışlayacağım işte. Geçen doksan bin vardı. Bunu hemen yaparız. Sonra bir ayı seçeceğim. Oradan şey yaparız. Bir de arkadaşlar eğer e, şey böyle yeni bir karakter çıktı mı birbirimize söyleyeceğiz artık. Birinci level e, nasıl diyeyim? Birinci seviye adamlarla oynayacağız. beş yüz kupaya kadar getirmeye çalışacağız. Hadi çok konuştuk. Safa. Nefer yanında Safa var. Ali yok. Heh. Tamam, Ali de geldi şimdi. He, evet geliyor. Hadi ya. Oğlum hazır çekin lan. Bir dakika boyunca konuş. Heh. Benim de Poco'yla işim var. Ama keşke hesaplaşma girmeseydik. Savaş topu gireydik. Ah çok kastı. Safa. Emzi öldürelim. Adamların canı az. Ah, ah, ah. Bende de aşırı kasıyor. Şunları alırsak çok güzel olur. Of. Oradakini ben alırım koçum. Ah hayır hayır hayır. Safa koru beni. Safa Safa koru beni. Allah ne saklanıyorum be. Allah çok güzel saklandım babuş. Şimdi sen de öleceksin. Bunu bil Pikachu. Pikachu'nun gücü budur. Aha bak öldün. Abi ya ne biçim görev yapıyoruz. Ya savaş topuna girelim. Savaş topu yapalım işte. Niye biz buna girdik ya? Eksi dörde. Arkadaşlar bu arada hani siz demiştiniz ya. Şey yüz kupa düştüm. Ben yüz kupa düştüm. Sonra geri de çıktım. Abi yüz kupa toplamak aşırı acayip zor. Aliler de yapmış onu. Keşke öyle bir Ömer yüzünden kaybetmiştik o şeyi hatırlıyorum. Nefer dur. Düzelteyim şunu hemen savaş topu. İyi kesim. Güzelmiş değil mi? Hadi Safa. Bak çok bekletiyor. Safa. Ya hadi senize. Allah'ım bir şey almayın hadi ya.
Arkadaşlar sizi bekletmemek için yapıyoruz ya. Şimdi şuradan gittim şunlara. İlk başta ben ultimi bir açayım, sonra hepinizin canını doldururum. Aha geliyorlar, hem de çok fena geliyorlar. Aslında tek kişi geliyor ve nasıl kasıyor. Şu anda hem video yükleniyor. O yüzden bir dakika. Ben şu an dondum mu? Ah, ama ben bastım ultiye ya. Çok kasıyor abi. Hiç kasıyor. Çok kasıyor. Aşırı kasıyor yani. altı yüz elli can vermişim. Kime verdiysem artık. Belki vermemiş. Hadi. Efendim. Oo. Oğlum çok yavaşsınız ya. Ömer olsa bu kadar yavaş değildi. Kasmasa var ya ne güzel olacak. Of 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 of. Ah be. otuz dokuz can nedir mi bu? Hadi atarsın sen onu, atamazsan. Yok artık aynen. Ana yanlışlıkla şey yaptım ya. Size can atarım diye. İki golü de Ali'ler attı. Ali geldi. Şimdi Safa gitti. O Brawl Stars sevmiyor. Arkadaşlar şey attık. Şimdi yeni bir tane oyun attık. Yani nasıl desem. Bir dakika kalan beynim yanıyor. Evet, beynimin yanmasından kurtuldum. Şey attık. Heh. FIFA Mobile attık arkadaşlar. Onu da izlemeyi unutmazsınız herhalde. Şimdi Poco. Aha. Ah. Tamam. Sen gelsen ne yazar? Sanki bir şey yapacaksın ha. Gelsen de bir şey yapamazsın. O derece. O yaptı, helal olsun valla.
Çabuk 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 onu öldürürsün sen. Onu bana atabilirsin, at. Of, Matrix'in mübarek. Oo, yanlışlıkla adam öldürdüm. Helal. Kim attı? Onlar bizden biri attı yani. Of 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 hemen geldiler. Of, çok kasıyor. İnternet. He, gidersin. Bekle, çok beklersin. Oğlum geliyorlar lan, ben iki saat onları oyaladım, artık bir şey yapın lan. Ben doğdum o derece. Abi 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 abi. Of of. Ne biçim kurtardı. Öf. Şunu kıracağım, çok gıcığıma gitti. Aha koş. Aha koş. Öf, boşuna kırıyormuşum be ya. Bum. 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 Ah. Onun ucu ona değseydi ölürdü. Gelsen ne yazar? Allah'ım şu Frank ne kadar yavaş. Tamam hadi o gol attı da. Attı ama. Abi basmıyor, yemin ediyorum çok yavaş. İnterneti resetleyeceğim. Bir de öyle bir şey yok. Yürüyün gidin lan. Oğlum niye kendini intihar ediyorsun? Boş ulti güzel. Çok güzel. Abi bir pas ver ya. Heh tamam, gol attı, güzel. Niye sustuk lan? Şimdi ben bir yayı alacağım. Hiç, hadi devam edelim. Ben bir yayla oynayacağım. doksan bin hasar verme görevim var. Poco'yla görevimizi tamamladık. Efendim. Evet, az önce. Evet dedim ya. Oo, yanlış. Yanlışlıkla Gale'ı öldürdüm.
Of ne biçim kasıyorum. Oğlum ben öldüm. Ben o Poco değilim lan ben. Bir ayım. O Tick'in kafasına geldi. Tick'in kafası geldi. Bum. Aha ölmedim. Var ya şu an bir, Tick'in bir bombasını ölürüm. Ah. Lan bir kez vursam yeter bana ya. Ha bendeymiş o. Ah çok kötü ya. Oğlum niye karşı adama pas atıyor? Of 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 öldük. Yani bir gol. Oğlum ne biçim kasıyor ya. Of ben. Ah helalsin. Ama çok kötü. Oh. Arkadaşlar internet sorunu için özür dilerim. Bu arada like atmayı, eğer videoyu beğendiyseniz like şelalesi. Like atmayı unutmayın lütfen. Beyler ben öldüm. Yani arkadaşlar görüyorsunuz öyle böyle değil kasıyor. Kasıyor. Aha gol. Ah. Al işte manyak adam. Neyse ben bakalım bir ile kaç hasar vermiş. Kas. Kasmaya rağmen on dokuz bin hasar vermişim. Tekrar oyna. Bas ben bas. Keşke bu kadar çok kasmasa. Yok abi o sıkıntı değil de kasıyor. O sıkıntı işte. Özel vuruş var. Ah yanlış attım. Beyler gol yedik. Hem de dört yüz elli. Ne biçim kasıyor? Aşırı pis kasıyor.
Oha adam. Şu an Safa çok boş yapıyorsun. Zaten senin sesin çıkmayacak ki videoda. Of of of. Gelsen ne yazar? Oğlum çok gelsen ne yazar diyorum ya. Ne oynayalım? Ya oğlum sanki hesaplaşmada da oynayabiliyorsun. Hiçbir şey yapmıyorsun lan. Ee, bakalım eğer kaybedersin. Hadi o zaman. Eğer arkadaşlar bu serinin devamını istiyorsanız like. Lan ben ha tam koltuğa girdim zannettim. Bak bak ne biçim kasıyor. Like şelalesi. Koçum benim. Of. Yalnız orada üç takım vardı. Aha kaçını. Of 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 of. Kaçabiliyorsun. Sıkışmak ne kelime, öldüm bence. Zaten öldün de. Sen ölme var ya. Bir saniye. Aha doğdum. Oha. Oğlum altı yüz on dokuz can nedir ya? Haniydin lan? Hani? Ne oldu? Ah bak öldük. Tamam hadi gel bir daha. Hadi. Oğlum bunda hiç görev yok ya. Ben artık ben artık videoları kendim çekeceğim. Size kasamıyorum. Baba abi takım öldü.
Hadi bakalım. Aha, içecek var. Evet. Oğlum iksir boşa gidecek. Harbi diyorum, gitti. Hadi onu da öldürürsün sen. Evet, ben öldüm yani. Çok güzel bir şekilde öldüm. Safa. Oğlum sekiz yükün var. Neyine korkuyorsun? sekiz yük. Anne öldürecek ya. Ama kazandık. Oğlum benim damage vurmam lazım. Damage o on üç bin oldu. Oğlum Colt'la çok vurulur yani. Evet arkadaşlar, şimdi on dördüncüyü de açıyoruz. Savaş kutusundan bakalım ne çıkacak. Hiçbir şey, mükemmel. Arkadaşlar, eğer Gale kutudan çıkıyorsa yazmayı lütfen unutmayın. Gale'ı kutudan çıkaran bir video var. Nasılsa Allah'a şaştım kaldım koçum. Dakika, bir şeye bakacağım. Tamam. Oba, on dört. Evet, şu an sadece üç kupaya ihtiyacım var. üç ya, bak üç. bir de değil, iki de değil, üç. altı vuruştan kırıyor. Çok güzel. Misin pil. Bu. Allah, vurdu vurdu. Hem de gitti. Sen alacaksın yani. Ha, alamazsın ki. Sen al var ya, ben sana para vereceğim zaten. Oğlum sıksana, niye sıkmıyorsun? Allah'ım.
Sen zaten oğlum arkadaşlar, ben diğer videoları harbi tek atmayı düşünüyorum. Yani görevlerde böyle ilerleyeceksem ilerlemem daha iyi. Oha, hiç vuramamışım kimseye. Oğlum siz neyde iyisiniz? Pardon ama bir şey söyleyeceğim. Yani siz hangi etkinlikte iyisiniz? Bir söylesene. E, bir tek o mu? Ben koruyacağım. Bu. Ne biçim kasıyor ya? Bu videodan sonra bitireceğim. Abi bir kez bile vuramadım ya. Hı? Uf. Zaten öldük oğlum, kazandık mı? Çevirme ihtimalimiz var ha. Oğlum Safa, sen her şeyi ağlayacak mı? Pardon ama. Arkadaşlar kasmayı gördünüz ama. yirmi dört bin vurmuşum ve beş kişi öldürmüşüm. Hadi. Oha. Bir dakika. Lan çıldıracağım. Benim bir görevim var.
Oha arkadaşlar, görüyorsunuz mu? beşi gözükmüyor. Yani kırk beş bin olması gerekirken beşi gözükmüyor. Sayılar bile buga girdi. Şu Barley var ya, Barley. Oğlum ne ayaktan diyorsun lan, öldüm ben. Gel sen durdur. Bir dakika, gel sen doldur. Oha ne ara öldük lan. Oynama. Oynama o zaman Safa. Zaten niye sinir olmuyor ki? Oha ya. Ya oynama. Diye arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere.